En dikkat çekici an Adana Demirspor kalecisi Deniz Eren Dönmezer oldu. Neden mi? Çünkü Süper Lig tarihindeki ilk 11'de çıkan en küçük 3. futbolcu oldu. Peki kimdir Deniz Eren Dönmezer? Deniz 21 Eylül 2008'de Hatay'da dünyaya geldi. Futbola Çukurova Demirspor'da başladı. 1.90 boyundaki genç file bekçisi 2019'da Adana Demirspor altyapısına transfer oldu. Adana Demirspor U19 takımında forma giyen Deniz, milli takım düzeyinde de U14, U15 ve U16 milli takımlarında forma giydi. Genç yaşına rağmen gösterdiği performansla kısa sürede dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Ailesinin de desteğiyle futbol kariyerine adım atan Deniz Eren, disiplinli ve kararlılığıyla tanınmaktadır. Deniz Eren, saha içindeki sakin ve soğukkanlı duruşuyla tanınır. Bu özellikleri onun yaşına göre oldukça olgun bir performans sergilemesine yardımcı olmaktadır. Kendine güvenen yapısı ve odaklanma yeteneği onu diğer genç oyunculardan ayıran en önemli özelliklerinden biridir. Ayrıca arkadaşları ve antrenörleri tarafından sevilen, disiplinli ve çalışkan bir oyuncu olarak bilinir. Deniz Eren'in futboldaki başarısında ailesinin büyük bir desteği bulunmaktadır. Ailesi genç kalecinin her adımında onun yanında olmuş ve kariyerine olumlu yönde katkıda bulunmuştur. Kişisel yaşamına dair çok fazla bilgi bulunmamakla birlikte disiplinli ve mütevazı bir yaşam sürdüğü bilinmektedir. Ben kendime güveniyordum aslında zaten. Hazırlık maçları ve antrenmanlar güzel geçmişti. Bu sabah öğrendim Fenerbahçe maçına ilk 11'de başlayacağım. Çok mutlu oldum. Tamamen odaklanmıştım. Hocama, aileme, başkanıma, herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Adana Demirspor kalesini uzun süre korur, milli takım kalesine de geçerim. Taraftar mükemmeldi. Bizi destekleyenlere teşekkürler. Sakin olmak lazımdı. Bunu başardım. İnşallah devamı gelecek. Bu sözler Deniz'in kendisine ait. Görünen o ki Türkiye bir efsane kaleciye daha sahip olacak.